Kestiler, bilmiyorum.
Yani gerekçe ne gösterdiler?
Arabanız var dediler. Arabamız yok. Satış belgesini aldım götürdüm. Onu da verdim sosyal hizmetlere. Üç kere başvurdum. Hep itiraz dilekçesi geliyor bana. Bilmiyorum. Benim ne emeklim var ne sigortam var. Bu çocuktan dolayı çalışamıyorum. yirmi seneden beri ameliyatlı. Yatalak kaç seneden beri ben alamıyorum.
Siz tekrardan evet.
Sizin isim ne?
Ayşe Akıncı.
Ee, çocuğunuz ismi ne?
Erdinç Akıncı.
Kaç yaşından beri rahatsız?
yirmi dokuz yaşında, dokuz yaşından beri yirmi sene oluyor.
E, bugüne kadar yardım aldınız mı?
Bugüne kadar alırdım ben, bakım parası alırdım. İki buçuk seneden beri vermiyorlar. Kestiler.
Gerekçe de
Neden kesildi?
İşte arabanız var diyorlar. Koyunlar var diyorlar. Koyunlar dedim damatın hani düğün yaptı. Takı paralarla koyun aldı da ev yapacak kendine. Bir şeyler yapacak kendine.
Kaç çocuğunuz var?
Üç tane. Bu büyük oğlum. İkinci kızım. Bir de on beş yaşında bir oğlum daha var. Lise bire gidiyor.
Babası ne iş yapıyor?
Babası da elli dönüm tarla var. Onda kırk milyar borcumuz var. elli dönüm tarladan çıkanla gübreyi mi vereceğim, mazota mı, ilacına mı?
En son ne,
Bana hiçbir şey kalmıyor ki.
ne zaman en son başvuruda bulundunuz mu bir daha bu yardım için?
Ee, bulundum ben. Üç oldu gideyim sosyal hizmetlere. Te yeni geldi. Bir hafta olmadı şey geldi. İtiraz dilekçesi geldi. Zarf orada. Gene geldi. Gene dediler git e, sosyal hizmetlere. Gidiyorum, itiraz dilekçesi yazıyorum. Adımı soyadımı imzamı atıyorum, geliyorum. Diyorlar eve gidecekler bakma abla. Bekliyorum bekliyorum, kimse eve gelmiyor.
Eve gelmeden mi peki bu raporu düzenliyorlar?
Ha evet. Hiç eve gelmedi kimse. Hiç gelmeden itiraz ediyorlar.
Peki
Gezinmek istiyorum ben.
bir tekerlek sandalye falan olsa var mı?
Var. Var var. Tekerlekli sandalyesi var. Yani ben maaşımın bağlanmasını istiyorum. yirmi seneden beri ben bu çocukla uğraşıyorum. yirmi seneden beri yani gelsinler bana sorsunlar. Yani çok zor bir şey. Gerçekten çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Ama benim çocuğumu kimse gelip arayıp sormuyor. Burada da bir özürlü çocuk var demiyor. Yani nerede bizim insanlarımız, devletimiz nerede? Hani özürlülere sahip çıkıyorlar. Benimkine niye sahip çıkmıyorlar? Benimkine sahip çıkan yok. Unutuldu. Sildireceğim en sonunda bu çocuğu ben T C kimlik numarasından, öldü bilsinler bari. Öyle bazen öyle üzülüyorum, ağlıyor. Gerçekten çok zor.
Allah sen bilirsin.
Şu yirmi üç milyara bir cez- şey çözüm bulsam.
Nedir?
Kaymak kaymakamlığa gittim, yirmi üç milyar ceza geldi.
Ne kaç?
E, gittim kaymakamla beni görüştürmediler. Kalem odasında bir bey orada görevli işte, neyse bilmiyorum. Dedi ki belki senin çocuğun dedi dilendiriyorsun, belki de çalıştırıyorsun dedi. Allah'tan dedim insan korkar be dedim. Elimde raporlarımla gittim. Yüzde yüz engelli diyorum size dedim. Daha bu çocuğun neresini çalıştıracağım? Buyurun gelin görün de dedim. Bu kelimeyi bana öyle söyleyin. Allah'tan yüreğinize, elinize, vicdanınıza koyun dedim. Sen dedi buranın ne olduğunu biliyor musun dedi. Ben de dedim biliyorum çok iyi hem de dedim. Arkası adliye dedim. Elimi kelepçeler takarsanız gelir hasta çocuğuma da siz bakarsınız dedim. Daha ne diyeyim? Bu kadar mı yani bizim insanlarımızın acıma duygusu, merhameti, insafı bu kadar mı? Ne diyeyim bilmiyorum. O kağıt öyle duruyor. İki seneden beri öyle duruyor.
Neden geldi ceza abla?
İşte babasının emekli maaşını bu çocuk alıyormuş. Bir de neden özürlü maaş alıyormuşuz? Kağıtta da yazıyor zaten. Haksız yere almışsın diyor. Haksız yere ben bu çocuğun parasını kendi kendime gidip almadım. Biz savcının karşısına, hakim karşısına çıktık da verdiler. Öyle kolay kolay para vermiyor kimse kimseye, değil mi? Kağıtlarımla gittim, bana öyle söylediler.
Ne olacak şimdi peki?
Bilmiyorum. Öyle.
Borçlu musunuz devlete yirmi üç milyar?
Hı?
Devlete yirmi üç milyar borçlusunuz.
Ha, onu ödeyecekmişim. Eğer ödemezsem evime haciz gönderirlermiş. Emekli maaşımı el koyarlarmış. Bana öyle söylediler orada. O da öyle duruyor.
Babasının ismi ne?
Babası yok.
Yok. Siz bakıyorsunuz.
Yedi seneden beri yok babası. Vefat etti. Bir tane çocuğum, bir de ben, dört kişi yaşıyoruz.
Kaç çocuğunuz var? Diğerleri çalışıyor.
Bir küçüğü nasıl söyleyeyim ben de bilmiyorum. Çalışıyorlar kendilerine, bana faydaları da yok. Var diyorsa var, var dersem Allah da şahit.
Doğuştan mı rahatsız bu çocuğun?
Bu çocuğum işte dört aylık bebekken düştü, düştüğü zaman beyni sarsılmış. O zamandan beri ne konuştu, ne yürüdü, ne oturdu. Bu hep böyle yatıyor. Bütün ihtiyacını da ben yapıyorum.
Siz o özürlü maaşını aldınız, öyle mi? Bir, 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 bir süre.
İşte bir süre aldım işte. Neden almışız? Babası öldükten sonra almışız diye katlamalı ceza yirmi üç milyar.
Ne kadar emekli maaş alıyorsunuz şu anda?
Emekli maaşı işte bir milyar aslında. Küçük oğlan okumadığı için, okulu bıraktığı için onun hakkı kesildi, yaşı da doldu on sekiz ya. on ikini alıyorum işte sekiz yüz lira.
Yani siz bu çocukla beraber bu evi geçindirmek için sekiz yüz lira mı alıyorsunuz?
sekiz yüz lira alıyorum.
Özürlü maaşı kesildi, almıyorsunuz.
Almıyorum. İki seneden beri yok. Aşağıya da onu arttırmak için kırk iki milyar borç yaptım. Aldığım kişi de ödeyemiyorum diye seksen yaşına yakın babaları var hasta. Ya onunla evleneceksin ya da bu parayı hemen ödeyeceksin. Benim kocayla uğraşacak halim mi var? Bak bana elli tane kocaya bedel. Ben kendim sağlığım iyi değil. Tutmuyor, bir yerim tutmuyor.
Niye vicdansız insanlar oluyor ya?
Bugün hastaneden, bak daha içeriye yeni girdim, abdest aldım, namaz kıldım diye siz, sizin sesinizi duydum da baktım. Daha ben sabahtan beri evde yokum, hastanedeyim. Acilen ameliyat olman lazım diyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı, her yerimi sardı. Bu çocukla uğraşmak kolay mı? Eskiden babası vardı, gene bir yardımı oluyordu garibim. Babası da yok, bütün yük omzuma kaldı. Kaldırmaya, evimin temizliğini bile yapmaya gücüm yetmiyor. Bilmiyorum. Bu çocuğu kaldırmak kolay mı? Gelsin kaymakam bey bir kere kaldırsın da görsün. Bana da o cezayı kim yolluyorsa gelsin Allah'tan korksun da o cezayı bana yollasın. Hak etmeyenler her yerden bir maaş alıyor, onları görmüyorlar. Babasının maaşını bu çocuk alıyor diye bana yirmi üç milyar. Allah'tan insan korkar da bu cezayı yollamaz. Haklı mı söylüyorum, haksız mı söylüyorum? Siz söyleyin.
Haklısınız, haklısınız.